Herkese merhaba arkadaşlar. Çılgın Kerem kanalına hoş geldiniz. Ben Kerem. Videomuza geçelim. Gördüğünüz üzere burada çırpma kabı içi boş. Burada yumurtalar kırılmış. Döküyorum. Döktüm. Şimdi bir bardak şeker, bir bardak toz şeker. Şimdi çırpıcıya geldik. Bak böyle bir şey var. Bak. Arkadaşlar böyle bir şey var. Böyle beyaz beyaz. Gördüğünüz üzere bembeyaz. Burada vitesleri var. Arkadaşlar köpük köpük olana kadar çırptım. Gördüğünüz üzere böyle bir şey. Böyle bir şey oldu. Sonra malzemeler. Diğer malzemelere geçecek. Bir bardak yoğurt. Çok severim ben yoğurtları. Ben dünyanın en sevdiğim şey yoğurt ve süt ve ayran. Bunları ben çok severim. Sonra bir bardak sıvı yağ. Dikkat. Dikkat, çok önemli. Dikkat. Uy. İyi, çok kötü koktu bu. Kapıları açın. Kötü koktu. Ve unumuz da geliyor. Oho.
2 bardak olacak.
2 bardak un. 1. Of. Çırpınca 3. vitesi ayarlayacağım çünkü puf yapmasını istiyorum. <clears throat> Böyle etraf un olmasını istiyorum böyle. Un. Güzel oluyor. Puf. Oy, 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 oy. Ve benim bacurix kabartma. Bu neymiş? Hamur kabartma tozu. Tamam, okey. Açtık böyle. Dökebilir miyim? Dök. Böyle ullala yapmadan ullala yapıyoruz böyle. Şimdi atalım çöpe. Ah. Ah. Neyse bir şey olmaz arkadaşlar. Ağzıma. Güzelmiş tadı. Tozmuş bu. Evet arkadaşlar, oldu şimdi arkadaşlar. Puf. Pum. Böyle bir şey. Şimdi çırpmaya geçelim. Birinci vitesi ayarlayacağım. Oh my god. Oh, heyecan, heyecan.
Kötü bir tat geldi ağzıma. Arkadaşlar biraz sıvı olduğu için biraz un gönderiyorum. Ekliyorum daha doğrusu. Şimdi koyuyorum buraya ponçik.
Çok hızlandırma.
Şimdi böyle bu ikinci vites şu an. Tamam, ikinci vites okey. Üçüncü vites çok hızlı. Çünkü her şey miksere bağlı. Gider misin? Şimdi kuru üzümleri sokabilir miyiz içine? Arkadaşlar kuru üzümler dibe batmasın diye biraz unladık. Şimdi koyuyorum içine kekin. Tamam. Sonra sakın bu mikserden yapmayın yoksa bozulur. Bu gördüğünüz üzere bu şeyden yapın. Şimdi karıştırıyorum. Aa, çok güzel. Çok güzel bir göz kek. Göz kek oldu bu be. İnanıyorum kesin süper olacak çünkü küçükken güzel kekler yapardım. Büyüdüm, güzel kek yaparım. Görüşürüz. Arkadaşlar 150 dereceli bir 250 dereceli bir fırına atacaksınız.
200, 250.
Daha demin benim kafam karıştı. Oldu.
Önceden yağladığımız.
Kek kalıbı önceden yağladığımız hala yağı var. Şimdi dökmeye geçelim. Biraz yağlı. Şimdi dökmeye geçebiliriz. Geçtik.
Biraz karıştır istersen.
Tamam, biraz karıştıracağım. Ben karıştırayım.
Tamam.
Tamam, oldu biraz. Oldu. Dur dur ben.
Tamam. Dikkatlice dök.
Tamam.
Hadi dök.
İlk ön. Hop. Ala. Ne biçim döküyorum belli değil.
Geliyor mu? Çağla dolu. Arkadaşlar kekimiz pişti. Akşamlamaya gelin. Şimdi bir dilim keseceğim ve yiyeceğim. Haydi kesme bölümüne geçelim. Tamam, şimdi tabak. Tabaklar lazım bize. Böyle bir şey. İçi böyle güzel bir şey. Güzel. Şimdi koyuyoruz. Akşamlamaya gelin bak. Bak ikinci videomda yani kötü şeyler olur. Kopartamıyorum be. Ah, çok sıcak. Güzelmiş. Veriyoruz. Şimdi videomuz burada bitti. Hadi görüşürüz. Bay bay. Like, 9 like lazım bize.